Herkese merhaba. Bugün Dromaeosauridae familyası ve Dromaeosaurlar hakkında konuşacağız. Kuantum fiziği videolarımızın yanında dinozorlarla ilgili videolar da kanalımıza yüklenmeye devam edecek. Dromaeosauridae familyası Kretase döneminde 145 milyon yıl ila 65 milyon yıl önce Asya ve Kuzey Amerika'da gelişen küçük ila orta boy etçil dinozorlar grubuna denmektedir. Çevik, hafif yapılı ve hızlı koşan bu teropodlar zamanların en etkili yırtıcıları arasındaydılar. Dromaeosaurların birçok keskin tırtıklı dişle donatılmış büyük kafaları vardı ve uzun kolları kavramak için evrimleşmiş üç pençeli ellerle sona ermekteydi. Kuşlar gibi dromaeosaurların da ellerinin yana doğru bükülmesine izin veren benzersiz bir bilek eklemleri vardı. Bu açıkça avlarını yakalamalarına yardımcı oldu. Kuşlarda ise aynı hareket uçmak için evrimleşti. Dromaeosaurlar görünüşe göre avlarını koşarak ön pençeyle yakalarken kanca şeklinde arka ayaklarındaki pençelerle avlarının vücutlarında delikler açarak onları şoka sokarak öldürüyorlardı. Dromaeosaurların nispeten büyük beyinleri bu karmaşık hareketleri sürüngenler arasında alışılmadık ancak kuşların bu en yakın akrabalarında oldukça beklenen bir derecede koordinasyonla geliştirmelerini sağladı. Kollar ile kavrayıp arka ayak pençeleriyle öldürme fikrinin tahmini destekleyen fosil kayıtları 1970'lerde Protoceratops ile ölüm pozisyonunda korunmuş bir Velociraptor'un keşfiyle doğrulandı. Velociraptor'un elleri Protoceratops'un fırfırını tutuyor ve büyük ayak pençesini boğazında gömülü olarak bulundu. Evrimsel anlamda dromaeosauridlerin keşfi sonrasında dinozorların tanımlanması ve davranış şekilleriyle ilgili bilim insanlarını ciddi fikirler vermişti. Güçlü ve hareketli ön kolları muhtemelen evrimsel çizgide kuşların kanat gelişimiyle paralel bir evrimin ürünüydü. Çeşitli boyutlarda türler barındıran bu aile etçil ve hızlı dinozorların geliştiği bir taksonomik birimdir. Tamamı etçil olan üyelerin paylaştığı tipik özellikler güçlü kollar, kaslı ve çevik vücut, dengeyi sağlamak adına kuyruk ve arka ayaklarındaki kanca şekilli pençeleridir. Bu pençe hem avlanma hem de sıçramak için yere baskı yapma görevinde bulunuyor. Dromaeosaurların grup halinde büyük avlara saldırdıkları, sıçrayarak avlarını yaralar açtıkları gibi spekülasyonlar olsa da bununla ilgili henüz fosil kayıtları bulunamadı. Tüm teropodlarda olduğu gibi dromaeosaurlar da gerçek bir aklın ürünüydüler. Beyinlerinin gelişmesi sayesinde ekip çalışması yapacak kadar zeki olan ve koşu tarzı olarak bir çitaya benzer hayvanlardı. Yani kısa mesafede hızlanmak için evrimleşmişlerdi. Bazı spekülasyonlara göre dromaeosaurlar grubundan olan Deinonychuslar genç Sauroposeidonları, yani bu dev otçul dinozorları sırtlarına çıkarak ekip çalışması halinde arka ayaklarındaki büyük pençeler sayesinde öldürebiliyorlardı. Ancak dediğimiz gibi bunu destekleyen şu anlık bir fosil kaydı bulunamamakta. Bu konuda avlanmalarıyla ilgili söyleyebileceğimiz tek şey ön kollarını yakalayıp Arka bacakları ile de ölümcül vuruşları yaptıklarıydı. Özellikle damarların bolca geçtiği boyun bölgesi ve ince derilerle kaplanan bölgeleri hedef alıyorlardı. Bu grubun ünlü üyeleri Velociraptor, Utahraptor ve Deinonychus gibi hayvanlardı. Microraptor'un ise bu grupta olup olmadığı tartışılmakta. Sırada Dromaeosaurus var. Dromaeosaurus kuyruğu ile birlikte yaklaşık bir kurt büyüklüğünde, 2 metre uzunluğunda ve 15 kilogram ağırlığında küçük yapılı etobor bir dinozordur. Çok sayıda keskin dişi olan dinozorun her ayak parmağında orak biçimli pençeler vardı. Geç Kretase döneminde yaşadığı bilinen Dromaeosaurus'un parçaları günümüze kadar farklı zamanlarda toplanarak bir araya getirilmekte. Bilinen ilk Dromaeosaurus kalıntıları paleontolog Bramon Brown tarafından 1914 yılında Amerikan Doğa Tarihi Müzesi adına yaptığı Red Deer River seferi sırasında bulunmuştur. Bu kalıntıların bulunduğu bölge günümüzde Dinosaur Provincial Park, Alberta Kanada Müzesi sınırları içerisinde yer almakta. 24 cm uzunluğundaki kafatası parçası, bir alt çene, iki dil kemiği, birinci metakarpal ve birkaç ayak kemiği parçası serisi içeriğinden oluşmaktadır. Kafatasının burun kısmı fazlaca noksandır. Diğer birkaç kafatası parçası ve 30 izole diş Alberta, Montana bölgesinde çıkarılan diğer bulgulardır. Dromaeosaurus albertensis ismini ve türünü 1922 yılında William Langridge Mathill ve Brown vermiştir. Jenerik isim koşucu anlamına gelen Yunanca Dromaeus ve kertenkele anlamına gelen Sauros kelimelerinden türetilmiştir. Albertensis, Alberta anlamına gelen özel bir isimden oluşmaktadır. Dromaeosaurus kısa ve ağır kemik yapısı, büyük kafatası, derin bir çene ve sağlam kalan dişleriyle kendi akrabalarının çoğundan farklıdır. Velociraptor'dan 3 kat daha kuvvetli olduğu, iri keskin görüşe sahip gözlere, avlarını yakalarken çenesini ve arka uzuvlarındaki orak biçimdeki pençelerini kullandığı düşünülmekte. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Video ve önerilerinizi ve fikirlerinizi kanalımızda yorum yaparak bize bildirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olarak videonun daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.